Başkanım bir de e, vatandaşlarımızın e, bakkallarımızdan alışveriş yapması için bir kampanya başlattınız. Bu konuda ne diyeceksiniz başkanım?
Şimdi e, bunu yıllardır e, biz geldiğimiz günden itibaren sö- söylüyoruz. Elinizden geldiği kadar evinizin altındaki bakkal amcalardan yahut da merkezdeki kendi e, yerli esnafınızdan ALIŞVERİŞİNİZİ yapın. Çünkü bakkal amcaya anahtarınızı bırakıyorsunuz. İşte tüpçü geliyor, tüpü bırakıyor. İşte biri düğün yapıyor, davetiyesini bırakıyor. Çocuğunuz okuldan geliyor, e, çocuğunuz oradan kara defter açtırıyor, veresiye yazdırıyor. İşte annen gelecek, oturtturuyor bilmem ne. Buna benzer ölüne, cenazene, düğününe, her şeyine yerli esnafımız geliyor. Onun için de esnafın şu durumda imece usulü biraz evvel de dediğimiz gibi geçiniyoruz. Bakkal amcalardan, işte yerli vatandaşlardan, üç harflerden uzak dururlarsa bizim için çok iyi olacağına ben inanıyorum. Yani biz bunu, bu kampanyayı her zaman da söylüyoruz. Cenazene, düğününe, her şeyine e, bakkal amcalar, Kırşehir'in yerli esnafı, yerli olan e, işte terzisiydi, konfeksiyoncusuydu, berberiydi ve her ne aklına gelirse mükellef olanlar ve yani e, Kırşehir'in böyle yerli esnafından alınırsa ve imece usulü olursa biz buna seviniriz. Buradaki şimdi değişik büyük marketler var. İsmi önemli değil. Hiç buradan alıyor herhangi bankadan değişik şubeye günlük ne kazandıysa oraya götürüyor ama yerli esnaf gidiyor benden konfeksiyon aldıysa öbür taraftan ekmek alıyor, öbür taraftan peynir alıyor, öbür taraftan takı alıyor, öbür taraftan parfüm alıyor, öbür taraftan e, değişik bir sürü şeyler alıyor. Bu şey kendi aramızda dönüyor. Onun için de buna imece usulü denir yani. Kendi aramızda geçinmeye çalışıyoruz. Geçinmemiz de lazım. Ondan dolayı da biz e, esnafımıza işte billboardlarda, e, yazılı basında hep bunları söylüyoruz vatandaşlarımıza. Esnaf esnaftan alışveriş yapsın. Ahilin şeyi budur yani. E, vatandaş işte kendi esnafından alışveriş yapsın. Anahtarım burada duruyor işte e, bey amca, abla bilmem ne dediğinde e, oğlan gelecek, beyim gelecek, hanım gelecek dediğinde anahtarı ona teslim ediyorsun. Gidip de büyük, büyük marketlere teslim etme şansın var mı? Seni tanımaz bile. Cenazeni bilmez, düğününü bilmez, selam vermez. Yani burada olup da ben e, yıllardır burada tacirlik yapıyorum. Herhangi bir büyük marketin müdürü gelip de sen kimsin dememiştir yani bize. Onun için e, yerli esnafı desteklemek lazım. E, bunlar sizin aracınızla sizlere de teşekkür ediyorum. Yani ne kadar desteklersek bu virüsten, bu beladan bir an evvel kurtuluruz. O da yerli esnafımız ayakta durur. Evine ekmek, aş götürür, çoluğun çocuğunun giysisini alır, defterini, kitabını alır ve e, de, İyi bir e, şey kazandırmış oluruz yani. Ondan dolayı da yerli esnafımıza destek veriyoruz. Bu bu dünyanın her tarafında aynıdır yani. Dünya, Avrupa'ya da gittiğinde orada, orada onlarda da şey var. Bu bir gerçek yani. Ondan dolayı da e, böyle bir kampanya yaptık ve oda başkanlarımızdan, denetimden, disiplinden, yönetimden herkes bunun desteğinde. Ticaret odası bunun desteğinde, Ziraat odası bunun desteğinde, borsa desteğinde, herkes desteğinde yani. Onun için de demek ki iyi bir yoldayız. Bu ülkenin birlik beraberliğe ihtiyacı var. Birlik beraberlik içinde olduğumuzda bütün belalardan, bütün şeylerden aşacağımıza ben inanıyorum.